Kaybımızı. Ya bu bir çıta aşağıda. Şimdi bu işi bize öğreten asıl muallimimiz kim? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O nasıldı? Efendimiz aleyhissalatü vesselam vefat etmek üzere sekerat-ı mevtte baygınlık geçiriyor. Kalkıyor, su getirin bana diyor. Abdest alacak, düşüyor, bayılıyor. Kaldırıyorlar, yatağına yatırıyorlar. Kendine geliyor. Namazı kıldılar mı? Yok ya Resulallah, seni bekliyorlar. Kaldırın beni. Kaldırıyorlar, abdest alıyor. Daha abdest alırken düşüyor, bayılıyor. En son ne buyurdu Efendimiz? Ebu Bekir'e söyleyin dedi, namazı kıldırsın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sekerat-ı mevtte ya, ölüm anında artık. Ne buyurdu? Son sözleri Efendimizin vefat ederken son sözleri. Es-salah, es-salah, namaza, namaza dikkat edin. وَمَا مَلَكَتْ اَيْمَانُكُمْ, bir de elinizin altında olanlara. Namaza dikkat edin, bir de elinizin altında kölelerinize, işçilerinize aman hak yemeyin, zulmetmeyin, dikkat edin. Efendimiz vefat ederken son sözü, son vasiyeti namaz. Bu ümmetten ilk kaldırılan şey namaz. Ahirette ilk hesaba çekileceğimiz şey namaz. İşe bakalım ya. Ya inanın belki hepimizin evinde namazsız adam var ya. Hepimizin evinde. Biz derviş adamız. Ha kimseye sözümüz geçmiyor. O da işin ayrı bir kısmı tabii ama çoluk çocuğumuz kıl dedik mi kılıyor. Kıl demedik mi zorla kıldırıyoruz çoluk çocuğumuza namaz. İşler acısı bir haldeyiz. Büyüklerimizin namaza bakış açısı bu. Bizimki bu maalesef.